Web siteleri kütüphaneye benzer. İçindeki öğeleri kolaylıkla bulmak için düzenli olarak yerleştirmemiz gereklidir. Bu nedenle sitemizin kök klasörü içinde bazı klasörler oluşturmalı ve dosyalarımızı bunların içinde sınıflandırmalıyız. Ama öncelikli olarak web sitelerinizin içinde bulunacağı bir klasör oluşturmalısınız. Bu klasör tüm web projelerinizi barındıracaktır. Bu nedenle herhangi bir sürücü içinde ve kolaylıkla ulaşılabilir olmalıdır. Masaüstü ve belgelerim klasörlerinin yolları çok uzun olduğundan bu iş için uygun değillerdir. Bu nedenle örneğin bilgisayarınızın C sürücüsü içinde web projelerim klasörü oluşturabilirsiniz. Klasörlerinizi ve dosyalarınızı isimlendirirken Türkçe karakter, boşluk ve özel harf kullanmamalısınız. Web projelerim klasörü içinde üzerinde çalıştığınız web sitesinin kök klasörünü oluşturacaksınız. Web sitelerinin içinde klasör yapısı için yazılı bir standart yoktur. Ancak genel kabul olarak web siteleri Assets, Images ve CSS klasörlerinden oluşmaktadır. Bu klasör yapılarına uygun çalışmak bir zorunluluk değildir. Ancak göreceğiniz örneklerin büyük çoğunluğu bu yapıyı kullanmaktadır. Bu nedenle site klasörünüzü oluşturduktan sonra bu üç klasörü oluşturmanızı öneririm. Bu klasörlerden Assets yani varlıklar klasörü sitenizi yaparken yararlanacağınız kaynak dosyaları barındırmaktadır. Bu klasörün amacı sitenizi yaparken kullandığınız tüm varlıkları bir arada tutmaktır. Böylece site klasörünüzü taşırken kaynak dosyalarınızı da taşımış olursunuz. Bu sitenin kaynak dosyalarını kaybetmenizi engeller. Images klasörü site içinde kullandığımız tüm görselleri içine koyduğumuz klasördür. CSS klasörü ise sitemizin görünümü ile ilgili kuralları barındıran stil dosyalarının bulunduğu klasördür. Bu klasörlerden başka ihtiyacınıza göre farklı klasörler oluşturabilirsiniz. Klasörlerinizi ve dosyalarınızı isimlendirirken Türkçe karakter, boşluk ve özel harf kullanmamaya dikkat etmelisiniz.